Erzurum'un Pasinler ilçesinde termal yatırım seferberliği devam ediyor. Pasinler Belediyesi ilçeye kazandırdığı Büyük Kaplıca ve Termal Otel'in ardından şimdi de misafirlere daha kaliteli hizmet verebilmek için aile kabinlerini yeniledi. Belediye tarafından ilçeye yeniden kazandırılan Termal Kale Otel'in aile kabinleri yenilenen yüzüyle hizmete sunuldu. Yenilenen termal tesislerde toplam termal aile kabin sayısı 18'e çıkarıldı. Pasinler Belediye Başkanı Ahmet Dölekli de misafirlere daha kaliteli bir hizmet verebilmek için termal yatırımlara devam ettiklerini ifade etti.
Pasinler'de termal yatırımlarımıza devam ediyoruz. Bilindiği üzere bizim diğer aile kabinlerimiz artık çok yoğunluk olduğu için yetmiyor, insanlarımız bekliyordu. Otelimizin kabinlerini de çok güzel modern bir hale getirdik. Görüntülerde de gördüğünüz gibi insanların beklememesi için daha temiz, daha güzel ortamlarda yıkanabilmeleri için yeni yatırımlarımıza devam ediyoruz.
Öte yandan 4 mevsim yoğun talep gören termal tesisler 7/24 hizmet vermeye devam ediyor.